Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi farklı bir kuşla başladık videoya. Bu kuş arkadaşlar avare. Şöyle gidiyorum. Şu tarafa gitsin de. Çok hareketli bir kuş. Türü İstanbul bangosu biliyorsunuz. Bursa'da böyle deniliyor. Sizin o taraflarda yine baska denir bunlara. Şöyle bakın. Kanatları ilk iki teleyi, iki kanadının da beyaz. Gerileri siyah komple. Kafasının kesmesi falan bayağı güzel. Bunu arkadaşlar yakaladık avareden. Şöyle bakın. Güzel bir erkek kuş. <clears throat> Şu böyle kapalı kalsın arkadaşlar. Kanatlarını bantladım ben bunun. Kanatları şu anda bantlı. Sadece bir tanesini bak kanadını bantladım arkadaşlar. Tek kanadı bantlı. Benim İstanbul bangolarını biliyorsunuz zaten. Benim İstanbul bangolarını biliyorsunuz. Bakın İstanbul bangolarının aynısı ama saz kanatlısı yani. Bir de siyahı. Benimkiler çikolata renginde. Bakın yavrumuz yere inmiş arkadaşlar, görüyorsunuz. Mavi yavru yere inmeye başlamış. Hatta yemlikleri falan bayağı bunların boşalmış. Karınları acıkmış bunların. Bakın burada anne de tekrardan yumurtada yatıyor. Yalnız bu folluk buraya nasıl gelmiş hiçbir bilgim yok. Bu folluk buraya nasıl gelmiş? Şunu alalım şöyle koyalım. Yavrular ortalığı karıştırmış arkadaşlar biraz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine bir avare yakaladık. <laughs> Vallahi bu aralar rüzgar olduğu için herhalde bilmiyorum. Kuşlar sürekli kaçıyorlar kendi kümeslerinden. Bakın burada. Ya çevremde böyle bir kuş besleyen yok. O yüzden hiç aramayacağım sahibini. Çünkü ben bir kuş kaçırdığımda kimse gelip senin mi diye sormadı bana. Ben de o yüzden sormayacağım. Gördüğünüz gibi güzel bir erkek. Yani kafasını kesmeye bakın. Bayağı tatlı bir kuş arkadaşlar. Bayağı güzel bir kuş. Belki bu hafta sonu bir çekiliş yaparsam belki bunu hediye edebilirim sizlere. Bakın gayet de güzel kuş. Bayağı hani nereden geldiğini anlamadım arkadaşlar kuşların. Kuşun nereden geldiğini anlamadım. Birden hani benim kuşlar dışarıda birden aralarına karışmış. Onlarla birlikte zaten kümese girdi. Hiç uğraşmadık. Onlarla birlikte kümese girdi arkadaşlar. Genel itibariyle kuşlar bu şekilde. Evet. Yavrularımıza bakın. Yavrular bayağı uçmaya başladılar bayağı bayağı. Diğer yavrular da burada arkadaşlar bakın. Şu diğer çam kabuğu kanatların yavrular da burada. Onlar da yere inmişler artık. Onlar da yere inmişler. Yani çünkü anne baba artık tabii yem vermeyi kesti. Çok fazla yem vermiyor eskisi kadar. Anneler zaten hiç vermiyor. Babalar sadece bakıyor şu anlık yavrulara. İki takım için de aynı şey geçerli şu an. Yani babalar besliyor yavruları.
Kuşlarımız genel itibariyle böyle. Burada beyazımız var. Hala yumurtada yatıyor. Yumurtaları çıkacak inşallah. Yakın yakın zamanda inşallah çıkar. Kuşlar bu şekilde. Şu biraz daha İstanbul bizim şeyi yakaladığımız avareyi biraz daha inceleyelim. Bakın benim kuşları gördüğünüz hemen öne doğru gelmiş. Kuş arkadaşlar çok hareketli, inanın. Bayağı böyle kıpır kıpır bir kuş. Sağlıklı, çok neşeli bir kuş. Aslında beslenebilecek bir kuş. Eğer eşi olsa çok güzel olur. Bayağı, çünkü kesmesi falan çok güzel gerçekten. Sadece kanadında iki tel beyazı var. Her iki kanadında. İlk iki kanatları beyaz arkadaşlar. İlk iki teleyi daha doğrusu, kanadı değil. İlk iki teleyi beyaz. Gerilerinin hepsi siyah. Hiçbirinde başka beyazlık yok. Güzel. Kafasındaki kesme deniliyor arkadaşlar bu beyazlığa. Kafadaki beyazlığa. Kesmesi güzel. Tam yani nizami bir şekilde kesme var. Güzel kuş. Yani benim İstanbullular kadar olmasa da <laughs> İstanbullular çünkü ikisi de dolu kanat. İkisinde de hiç lekesiz. Kafalarındaki kesme tam orijinal kesmesi var. Onunki de güzel de yani bunlar kadar güzel değil. Yani aranan özellikler yok onda çok fazla. Ve bunlar kadar. Bakın benimki ne kadar güzel görüyorsunuz. Gidiyor. Hem bu çikolata rengi arkadaşlar nadir bulunuyor benim kuşun renkleri. Benim İstanbul'ların renkleri. O siyah zaten. Siyah ve kırmızı klasik arkadaşlar yani. Siyah ve kırmızı epey var. Yani şu İstanbul'lardan. Siz baska diyorsunuz bunlara. Siyah ve kırmızıları oldukça var. Bunların sarıları ve çikolataları nadir bulunuyor. Sarıları bayağı nadir arkadaşlar. Sarı cidden yok yani neredeyse. Çok nadir denk geliyor. Belki diyorum benim çikolataların altından belki de gelir. Hani öyle bir renk. Bilmiyorum. Kendileri biraz açık renk olduğu için altından nasıl renk gelecek çok merak ediyorum. Mesela dişi bak biraz daha açık erkeğe göre. Vallahi bilmiyorum. Bak deneyeceğiz, göreceğiz. Bıldırcınlara gelirsek bıldırcınlar arkadaşlar hala yumurtlamıyor. Bıldırcınlar hala yumurta yapmıyorlar. Bıldırcınlarımızı bir de şöyle bir küçük kısa bir onları da gösterelim. Strese fazla sokmak istemiyorum. Onlar arkadaşlar şöyle birkaç <clears throat> bakın şöyle birkaç şöyle çalılık falan attım içine. Görüyorsunuz sağda solda. Onlarla uğraşsınlar diye. Yani stresleri biraz azalsın diye. Bunlar arkadaşlar yeni kümes yapacağım. Bu kümeste yapmak yani bu kümeste rahat edemiyor hayvanlar. Çünkü çok yüksek arkadaşlar, görüyorsunuz bakın. Boylarına göre çok yüksek bir kafes. O yüzden sürekli atlıyorlar. Boylarına uygun bir şey yapmak lazım. Bakın yine atladı. O atlamayı arkadaşlar yani şeyden dolayı yapıyorlarmış. Yani bu yükseklikten dolayı yapıyorlarmış. Ben araştırdım onu. Onu düzelteceğiz.
Bunların fazla rahatsız etmeyelim ve gidelim arkadaşlar. Çünkü bunlar da tam yetişkin değil arkadaşlar dişiler. O yüzden yumurtaya girmezler çabuk. Birkaç kılavuz yumurta atanlar olmuş bunların içinden. Yani yakında da yumurtlamaya başlarlar bende de. 1-2 haftaya kalmaz. Diyelim. Ve geçelim arkadaşlar şöyle. Evet. Kuşlarımız genel itibariyle sağlıklılar. Hiçbir sorunları yok. Sıkıntıları yok. Keşke şu şeyi yakalarken bir video çekseydik. Bu İstanbul'da yakalarken güzel bir video çekseydim. Ama hani çok uğraşmadığım için yani fazla da şey olmadı. Nasıl diyeyim? Çok uğraştırmadığı için de hani çekecek bir şey yoktu. Geldiğimde zaten bunların arasındaydı arkadaşlar. Şu karşıda görmüştüm ilk. Yani dedim gelirse dedim bunların içine gelsin diye salık bıraktım bunları, gelmiş. Sonra çıktığımda kapıyı açtım. İçine girdi zaten direkt kümesin benim kuşlarla beraber. Karnı da acıkmış hayvanın. Güzelce karnını doyurdu. Biraz bekledim içindeki yemleri yemesini. İçeride yemleri yedi yedi. Sonra içine girdim kümesin. Yakaladım arkadaşlar. Kümesin içinde. Kuşlarımız uçuyorlar bakın. Postalar artık arkadaşlar bayağı uçmaya başladılar. Dün cidden çok güzel uçtular. Vallahi çok hoşuma gitti postalar. Yani ister inanın ister inanmayın bayağı uçtular. Hani sabah uçtular. İşte hava kararmadan geldiler. Ama sürekli havada kalmadılar tabi. Bayağı hani başka yerlere falan indiler. İlk uçuşları olduğu için, ilk böyle çok fazla uçuşları olduğu için birkaç kere sağa sola kondular. Tekrar uçtular falan. Yavaş yavaş onlar da uçuma hazırlanıyorlar bayağı bir. Arkadaşlar kuşlar genel itibariyle bu şekilde. Bakın. Kuşlarımız artık yani hiç gözüm kapalı yani bunları açık bırakabilirim. Hiç kaçacak bir kuş yok aralarında. Yani hiçbiri kaçmaz diye tahmin ediyorum. Hele postalar zaten. Postalar ve İstanbullularım en çok güvendiğim kuşlarım yani şu an. Onlara yani uzaklardan bile atsam gelirler. Çünkü ya postalar zaten biliyorsunuz. Postalar zaten uzak mesafelerden gelen kuşlar. İstanbullular zaten buraların bayağı kurdu oldular. Her yeri geziyorlar. İlk bende uçtukları için bu İstanbullular yavruyken aldım bunları da. Buradan başka bir yere inmiyorlar. Çok memnunum yani onlardan o konuda. Onlardan da inşallah yavru alacağız. Onlar da çiftleşmeye başladılar. Yer tutmuşlar kümeste de. Tuttukları yerde de artık yuva kızdırmaya falan başlıyorlar. Ama da dal taşıma falan yok. O biraz uzun sürer. İlk evreleri biraz uzun sürecek bunların. Bakın postanın rengi ne kadar güzel oldu arkadaşlar. Şuradan görüyorsunuzdur. Sarı kalemleri falan çok belirgin. Bu erkek olan. Şurada dişimiz var. Dişinkiler daha belirgin. Çünkü kanat rengi çok açık renk olduğu için kalemleri koyu gözüküyor. Gayet güzel kuş oldular.
Bakın burada da bizim mavi kanatın yavrusu. İleride de çam kabuğu kanatlarının iki tane yavrusu var. Ensede, şu öndekinin ensede birkaç tel leke var. O muhtemelen gider. Ensesinde lekeler çıkmış. Leke dediğim yani bu, yani siyah tüy çıkmış arkadaşlar. Normalde beyaz olması gereken yerde siyahlık var. O muhtemelen geçicidir. O geçip gider. Tüyden sonra. Diğerinde hiç leke yok. Diğer yavruda. Bu şekilde genel itibariyle kuşlarımız böyle. Şöyle son kez bir avarayı gösterelim. Ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Şöyle bir kapıyı açıp da göstereyim. Daha yakından olur. Şöyle bakın. Çok güzel bir kuş ya arkadaşlar cidden. Güzel bir kuş. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir sıkıntı oldu. Son anda. <clears throat> Tekrardan başlıyorum videoyu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.